Herkese Almanya'daki oyuncu kanalından merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir oyunla beraberiz arkadaşlar. İlk önce böyle videoların gelmesini istiyorsanız, sizin istediklerini yapmamı istiyorsanız lütfen lütfen beğenme ve abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi sizlerle bu oyun zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paramı görüyorsunuz ne kadar çok. Arkadaşlar linkini siz isterseniz yoruma yazın. Ben yani isteyen olursa yoruma yazsın. Ben linkini vereceğim arkadaşlar. Çünkü yazmayayım boş boşuna. Birisi isterse yoruma yazsın. Ben de öyle ona ben de yazayım işte yoruma. Linkini vereceğim arkadaşlar. İsterseniz linkini vereceğim, söyleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu para bitmiyor. Gördüğünüz gibi ben istediğim araçları, otomobilleri maksimum yaptım. Öbürkülerine gerek yok, ben istemedim. Arkadaşlar dediğim gibi böyle videolar gelecek benim bildiğim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi virüs falan değil, hiç düşünmeyin öyle şeyler. Ve mesela başlayalım. Bundan başlayalım. Kötü. Arkadaşlar dediğim gibi böyle videoların gelmesini istiyorsanız hackli, lütfen lütfen beğenme ve abone olmayı tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bununla bir başlayalım ve bakalım nasıl gidiyor. Güzel. Oh. Arkadaşlar hangi oyunu istiyorsanız size yapabilirim. Yani elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. İstediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oh. Ve arkadaşlar oh, saniye. Oh. Evet. Arkadaşlar bu oyun Play Store'da bedava ama gerçekten bu oyunda para toplamak gerçekten çok zor. Çok ama çok zor, o yüzden pek işte Dediğim gibi arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenme ve abone olma tuşuna basmayın. İstediğiniz bir oyun varsa yorum yazabilirsiniz. Hack'i istiyorsanız da yoruma yazın. Ben de size yazayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar başka ne demem gerek? Başka bir şey dememe gerek kalmadı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.